Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kırtasiyeden aldıklarım şeyleri göstereceğim size. Önce böyle şöyle mini fosforlu kalemler aldım. Böyle arkadaşlar. Deneyelim. Yok, bence denememize gerek yok. Böyle. Kapatalım hemen. Sonra 07 uç aldım. Tahta kalemleri aldım böyle. Siyah, beyaz ve yeşil, lacivert aldım. Son olarak bir tane, son olarak diyorum. <laughs> Kalem aldım böyle. Bu ne ya? Bu da fosforlu kalem ve simli arkadaşlar. Zaten belli şöyle. Sonra karpuzlu da kalem aldım. Ve arkadaşlar böyle kitap aldım. İçinden şeyler, defter aldım arkadaşlar. Şöyle, ama daha yazmadım zaten. Son olarak kromili şey aldım. Ve içinden arkadaşlar böyle stickerlar çıkıyor. Kromi olduğu için. Bunda da çıkmıştı da onlar nerede bilmiyorum. Ondan sonra da kalemlik aldım. Bunlar çok güzeldi arkadaşlar. O yüzden aldım. <laughs> Türkçe sözlük kitabı aldım. Bana lazım oluyor çünkü. Ve arkadaşlar son olarak keçeli kalem aldım. Bence çok güzel. Görüşürüz. Hoşça kalın.